Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ece bebeğimizin 3. bölümünü yapacağız. Yani ayaklarını ve gövdesini yapacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. O zaman hadi videoya geçelim. 8 tane zincir çekiyorum ilk önce. Zincirlerimi çektikten sonra birinciyi atlıyorum, ikinciye sık iğne yapıyorum. Bununla beraber 6 tane sık iğne yapıyorum. Her deliğe birer defa batıyorum yani. Geriye bir tane zincirim kaldı. Bunun içine de 3 tane sık iğne yerleştiriyorum. Ve karşıya geçiyorum. Burada 5 tane sık iğne yapıyorum. Yani her deliğe birer defa batıyorum. Son bir tane sık iğnem kaldı. Buna da arttırma yapıyorum. Yani deliğe 2 tane sık iğne yapıyorum. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda ilk sık iğnemize bir arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe 2 defa battım. Sonra 5 tane tek örüyorum. 5 tane tek ördükten sonra 3 defa arttırma yapıyorum. Bir deliğe 2 defa sık iğne örüyorum yani. Birinci arttırmamı yaptım. 3 tane arttırmamı yaptım. Şimdi 5 tane tek örüyorum tekrardan. 2 tane sık iğnem kaldı. Buralara da 2 tane arttırma yapıyorum. Aynı deliğe 2 defa batıyorum. Diğer sıramızdayız. Bu sıramızda bir tane tek ördüm. İkinciye çift batıyorum.
Sonra 5 tane tek yapıyorum. 5 tane sık iğnemi ördükten sonra 3 defa bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek, ikinciye çift batıyorum. Bir tek, ikinciye 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tek, bir çift. Sonra 5 tane tek örüyorum. Sonra 2 defa bir tek bir çift yapıyorum. Tabanımız oluşmaya başladı. Şimdi 2 sıra boyunca tek örüyorum. Bütün deliklere tek batıyorum. Bu şekilde. 2 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi bu sıramızda 7 tane tek yapıyoruz. 6 tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltmemizi de şu şekilde yapıyoruz. Birincinin iç kenarından tek kanadından tutuyoruz. İkincinin de tek kanadından. Bunların ikisini birleştirip bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu birinci eksiltmemiz. Tekrardan göstereyim. İkinci eksiltmemiz. 3, 4, 5, 6. 6 tane eksiltmemizi yaptıktan sonra 9 tane tek örüyoruz.
9 tane tekimizi ördük. Sıra sonuna geldik. Diğer sıramızda 2 tane tekle başlıyoruz. 2 tane tek yaptım. Bir eksiltme yapıyorum. Tekrardan göstereyim eksiltmeyi. Tek kanadından tutuyorum. Diğer zincirimin de tek kanadından tutuyorum. İkisini de birlikte çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra 2 tane tekrardan tek yapıyorum. Tekrardan 4 tane eksiltme yapıyorum. 4 eksiltmemi yaptıktan sonra 2 tane tek yapıyorum. Tekrardan bir eksiltme yapıyorum. Sonra 4 tane tek yapıp sıra sonuna geliyorum. Bu sıramda 2 tek bir eksilt yapıyorum. Birinciyi yaptık. İkinciyi de tek yapıyorum. Üçüncüyü eksiltme yapıyorum. 2 tane tek, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Şimdi böyle bıraktım. Renk değiştireceğim. Diğer rengimi aldım. Bu şekilde bununla birleştiriyorum. Şimdi bu sıramda bütün sık iğnelerimi blo şeklinde öreceğim. Tek kanadından sık iğne yapıyorum. Bu şekilde iç tarafından. İç tarafını tek kanadına alıyorum. Buradan sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bu sıramızı blo şeklinde ördükten sonra ben içine elektrik teli yerleştiriyorum. 12 santim boyunda bu şekilde kıvırıyorum önce pense yardımıyla. Ayağın düz durmasını sağlıyor bu şekilde. Sizin tercihinize bağlı, ister kullanabilirsiniz ister kullanmayın. Şöyle içine geçiriyorum. Sonra içine pamuk dolduruyorum. Pamuk doldurduktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pamuğumuzu doldurduk. Şimdiki sıramızda her deliğe birer defa batıyorum. Yani düz örüyorum. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi bu sıramızda bir tek bir çift öreceğiz. Bir tek yaptık. İkinciye iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tek, bir çift. Sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet, sıra sonuna geldik. Bu sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tane tekimizi yaptık. Bir tane çift yapıyoruz. Sonra sıra sonunda bir tane sık iğne kalana kadar iki tek bir çift devam ediyoruz. Yani 5 defa iki tek bir çift yapıyoruz. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet, sıra sonunda bir tane sık iğnemiz kaldı. Buna da bir tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Diğer sıramızdayız. Şimdi 4 sıra boyunca tek örerek devam ediyoruz. Her deliğe birer defa batıyoruz. Bu şekilde 4 sıra örelim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, 4 tane sıram bitti. Şimdi 2 tane bacak yaptığım için ilk bacağıma 8 tane tek örüp bitiriyorum. İkinci bacağımda da 18 tane tek örüyorum. Aynı hizaya denk gelmesi için. Sonra da gövdeme başlayacağım. Şimdi ilkini yaptım ben. İkincide 18 tane tek örüyorum.
18 tane tekimi ördüm bu şekilde. Diğerinde de 8 tane tek örmüştüm. Şurada bırakmıştım. Aynı hizaya denk geldiler. Bu şekilde ayaklarım olacak. Şimdi içime elyafımı dolduruyorum. Sonra ayağındaki pıtırcıklara geçeceğim. Evet arkadaşlar, elyafımızı doldurduk. Şimdi pıtırcıklarımıza başlayacağız. Öncelikle beyaz ipimi alıyorum. Blo şeklinde ördüğümüz yerlerden pıtırcık yapacağız. Bunlar zaten kendini belli ediyor. Herhangi bir yerinden battım. Bu şekilde aldım. Yalancı sık iğne ile birleştiriyorum. 2 zincir çektim. Diğerine geçtim. Aldım. Yalancı sık iğne ile tekrardan birleştiriyorum. Başına hiç ip almadan. 2 zincir çektim. Diğerine battım. Başına hiç ipi almadan tekrardan çekiyorum. 2 zincir çektim. Yana geçtim. Başına hiç ip dolamadan çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi gövdeye başlayalım. Gövde için bıraktığımız yerden devam ediyoruz. 7 tane zincir çekiyorum. Ve diğer bacakla birleştireceğim. Orada bıraktığımız yere batıyorum. Yalancı sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi bunun etrafını 24 tane sık iğne vardı. Bunun etrafını döneceğim. Yani 24 tane tek batacağım. Bu şekilde etrafını dönelim. Sonra devam edelim. 24 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bu 7 zincirime birer tane sık iğne yapıyorum. Her deliğe birer tane. Şimdi diğer bacağa geçtik. Burada da aynı diğer bacakta yaptığımız gibi 24 tane sık iğne yapıyorum. Her deliğe birer defa batıyorum.
Bu 24 tane sık iğnemizi yapalım. Sonra görüşmek üzere. Evet, 24 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi 7 tane çektiğimiz zincirin karşı tarafına tekrardan 7 tane sık iğne yapıyoruz. Sıramız bitmiş oluyor. Şimdi bir sıra boyunca düz örüyoruz. Yani 62 tane sık iğnemiz olacak. Her deliğe birer defa batıyorum. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi bu sıramızda 4 tane 12 tek bir çift yapacağız. Geriye 10 tane sık iğne kalıyor. Onları da tek öreceğiz. Şimdi 12 tane tek örüyorum. 12 tane tekimi ördüm. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Yani aynı deliğe 2 tane sık iğne yapıyorum. Böyle 12 tane tek, bir tane çift olarak yapıyorum. Sonra 10 tane tek yapıyorum. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi 13 sıra boyunca tek örüyoruz. Yani her deliğe birer defa batıyoruz. Bir sıramızda 66 tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde 13 sıra boyunca tek örelim. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 13 sıramızı ördük. Şimdi bu sıramızda 4 defa 12 tek bir eksiltme yapıyoruz. Sonra 10 tane sık iğnemiz kalacak. Onda da tek örüyoruz. Şimdi 12 tek bir eksiltme yapalım. 12 tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yapacağım.
Bu şekilde. Yine aynı şekilde 12 tane tek yapıyorum. 12 tek yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde 2 tane daha 12 tek bir eksiltme yapıyoruz. Sonra 10 tane sık iğnemiz kalacak. Onları da tek örüyoruz. Sıra sonunda görüşmek üzere. Sıra sonuna geldik. Şimdi 3 sıra boyunca tek öreceğiz. Her deliğe birer defa batıyoruz. 3 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3 tane sıramızı ördük. Şimdiki sıramızda 6 tane 8 tek bir eksiltme yapacağız. 8 tane tek yaptım. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum. Yeniden 8 tane tek yapıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Bu şekilde 6 tane 8 tek bir eksiltme yapıyoruz. Sonda 6 tane sık iğne kalıyor. Onları da 6 tane tek örüyoruz. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi 4 sıra boyunca tek örüyorum. Bu şekilde her deliğe birer defa batıyorum. 4 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 4 sıramızı ördük. Şimdi bu sıramızda 6 tane 7 tek bir eksilt yapıyoruz. 7 tane tek yaptım. Bir eksiltme yapacağım şimdi. Bu şekilde 6 tane 7 tek bir eksilt yapıyoruz. Sıra sonunda 2 tane sık iğnemiz kalıyor. Onları da tek örüyoruz. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi 3 sıra boyunca tek örüyoruz. Her deliğe birer defa batıyoruz.
Bu şekilde 3 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet, 3 sıramızı ördük. Sıramızda toplam 50 tane sık iğne bulunuyor. Şimdi 6 tek bir eksilt yapıyoruz 6 defa. 6 tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yeniden 6 tane tek yapıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Bu şekilde 6 defa 6 tek bir eksilt yapıyorum. Sonunda 2 tane sık iğne kalıyor. O 2 tane sık iğneyi de tek örüyorum. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi 3 sıra boyunca tek örüyoruz. Bu şekilde her deliğe birer defa batarak devam edelim. 3 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3 sıra ördük. Şimdi diğer sıramızdayız. Bu sıramızda ilk önce 17 tane tek örüyoruz. 17 tane tekimizi ördükten sonra bir tane eksiltme yapıyoruz. Sonra 19 tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz ve 4 tane tek örüyoruz.
Evet, sıramızı tamamladık. Sıra boyunca 42 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi 2 sıra boyunca tek öreceğiz. Bu şekilde 2 sıra sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 2 sıra ördük. Şimdiki sıramıza 5 tek 1 eksilt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 5 tek 1 eksilt yaparak devam ediyoruz. 5 tane tek yaptım. 6.yı eksiltme yapıyorum. Sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi 2 sıra düz örüyoruz. Her deliğe birer defa batıyoruz. 2 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 2 sıramızı ördük. Şimdi ten rengi ipe geçiyoruz. Son sık iğnemizi birleştirmeden önce bu şekilde bırakıyoruz. Ten rengiyle birleştiriyoruz. Şimdi bu sıramızda 3 tane tek yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. 3 tane tek yaptım. Bir tane eksiltiyorum. 3 tane tek, bir tane eksiltme. Sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3 tek bir eksiltme yaptık. Şu beyaz ipimizi içe çekelim. Diğerini de keselim. Onu da içe çekelim. Bunların ikisini birbirine bağlayalım. Şimdi 2 sıra boyunca tek örüyorum ve örgümü bitiriyorum. 2 sıra sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 2 sıramızı da ördük. Bu son sıramızdı. Şimdi yalancı sık iğne tekniğiyle birleştirip kesiyoruz ipimizi. Sonra ipimizi aralara saklıyoruz.
Sonra içine elyaf doldurup bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ece bebeğimizin gövdesi ve ayakları bitti. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, takıldığınız bir yer olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.